Denizlerin lezzetli yıldızı çipura nasıl yakalanır? En iyi yem hangisidir? Tüm püf noktalarını öğrenmek için hazır mısınız? Haydi, başlayalım. Çipura, genellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında, taşlık ve kumluk alanların kesişim noktalarında bulunur. Sabah erken saatler ve sonbahar kış dönemi av için idealdir. İkili veya üçlü köstekli oltalar kullanılır. Fluorocarbon misina, çipuranın yemi daha kolay görmesini sağlar. Yengeç, midye, sardalya ve karides gibi yemler en çok tercih edilenlerdir. Oltadaki hareketleri dikkatle izleyin ve sabırlı olun. Çipura darbeleri arttığında tasmalayıp çekin. Taşlık ve midyeli alanları seçin. Uzak atış teknikleri ve sağlam yemler kullanın. Üçlü beden veya sarkıtma iğne takımı tercih edin. Akıntıya göre kurşun ağırlığını ayarlayın. Doğru yem, sabır ve teknikle çipura avlamak artık çok daha kolay. Şimdi olta takımınızı hazırlayın ve bu keyifli maceraya başlayın.